Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi, kar yağışının başlamasıyla birlikte her yerin bembeyaz olduğu bir kış manzarasına büründü. Kayak severlerin uğrak mekanı haline gelen tesis, yeni sezonda misafirlerini ağırlamaya devam edecek.
Şu anda Yedikuyular Kayak Merkezi'ndeyiz. Kahramanmaraş'ın gözde kış turizm yerlerinden birisi. Gördüğünüz gibi sezonu açmış bulunmaktayız. Ve insanlar mutlu, neşeli burada kaymaya gelmişler, eğleniyorlar. Yani çok güzel bir hava sürüyor şu anda.
Uluslararası standartlara sahip Yedikuyular Kayak Merkezi, yeterli kar yağışı alan pistleriyle kayakçılara kapılarını açtı. 2024 yılının ilk sezonunu açan merkezde ilk günden itibaren yoğunluk yaşandı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan merkez, kent merkezine sadece 13 kilometre mesafede 2300 rakımlı Yedikuyular bölgesinde bulunuyor ve 7 kilometrelik kayak pistiyle dikkat çekiyor. Geçen yıl Türkiye'nin farklı illerinden gelen binlerce misafiri ağırlayan Yedikuyular Kayak Merkezi bu sezon için tüm hazırlıklarını tamamladı. Kayak pistleri, telesiyej, bungalov evleri, bedesten çarşısı ve modern restoranıyla donatılan tesis, spor ve tatil konforunu bir arada sunmayı hedefliyor. Kahramanmaraş'ın kış turizminin gözde noktalarından biri olan Yedikuyular Kayak Merkezi, kayak tutkunlarını bekliyor.